Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yarım kilodan az kıymam var. Birazını içli köfte, birazını da sulu köfte yapıp buzdolabına atmak istiyorum. Malum Ramazan geliyor. Ramazan'da pratik tarifleri seviyorum. Öncelikle içli köftemin iç harcını yapacağım ki soğumaya başlasın. Kıyma malzemelerin ölçüsünü açıklama kısmına yazacağım. Kıyma ve soğanla birlikte sıvı yağ ilavesi yapalım. Ocakta güzelce kavuralım. İçli köftenin kıyması kavrulurken diğer taraftan hemen sulu köfteme geçmek istiyorum. Burada kıyma, kıymanın üzerine bir adet kocaman rendelenmiş kuru soğan, bir adet yumurta, tuz, baharat, dilediğiniz baharatı atabilirsiniz. Şöyle iki dolu yemek kaşığı bulgur kullanıyorum. Bir yemek kaşığı da galeta unu kullanıyorum. Yani ekmekleri çektim. Galeta unu dilerseniz isteğe bağlı kullanmayabilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce yoğuralım. Kıymamızı şöyle çürütme yöntemiyle güzelce bütün malzemeleri birbirine karışması için yoğuralım. En son içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar un ilavesi yaptım. Yoğurduğum kıymayı bir kaba alıyorum. Kıvamı gayet güzel oldu. Şöyle bir on dakika kadar ben içli köftemin harcını, hamurunu yoğurana kadar dinlendirmek istiyorum. Kavrulan kıymamızın üzerine baharatlarımızı, kimyon, karabiber, pul biber, ben biraz da zerdeçal ilavesi yaptım. Salça, biber ve domates salçası karışık. Hepsini bir güzel karıştıralım. Bir tutam maydanoz, dilediğiniz kadar ceviz ilavesi yapabilirsiniz. Biraz iri çekilmiş olursa daha güzel olacaktır. İç harcımız hazır. Bunu hemen balkona soğuması için bırakıyorum. Soğuduğu zaman daha kolay, daha kolay konacak içerisine. Aynı kabımın içerisine alıyorum. Aynı anda pratik tarifleri yapmayı seviyorum. iki su bardağı ince bulgurumuzu kabımızın içerisine alalım. Bir bardağı irmik. Malzemeleri ilave ettikten sonra şöyle bulgurumuza kontrollü olarak kaynar suyumuzu ilave edelim. Şişmesi için ağzına bir kapak ya da streç film kapatalım. Bir on dakika kadar dinlendirelim. Ben öbür malzemeler şişerken, iç harcımız da soğurken sulu köftenin köftesi on dakika kadar dinlendi. Tepsimizi şöyle güzelce unlayalım. Kaseye de su dolduralım. Elimizi suya batıraraktan köftelerimizi minicik, dilediğiniz şekilde, diler büyük, dilerseniz küçük olacak şekilde yuvarlayalım. Elimi şöyle güzelce ıslattım. Alıyoruz.
Birazını da ben büyük köfteler yapıyorum. Onları da patatesli sulu köfte yapıyorum. Aynı şekilde yapabilirsiniz. Mutfakta şef sizsiniz. Köftelerin birbirine yapışmaması için arada şöyle sallayalım. Una belendiği zaman da birbirine yapışmayacaktır. Sulu köfteleri una güzelce batırdım, yaydım. Bu şekilde düz bir şeyin üzerinde düz bir tabak olabilir, düz bir kalıp olabilir. Buzluğa koyduğunuz zaman donduktan sonra dilediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Bu arada hamurumuz da güzelce şişti. İçli köftenin hamuru. Elimizi hafiften suya batıraraktan yapışmaması için güzelce bir şu on dakika kadar yoğuralım. Adet yumurta, baharatını, salçasını içerisine alalım. Tuzunu atalım. E şöyle bir çay bardağı da un ilavesi yapalım. Bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Şöyle elimi hafiften suya batırıyorum. Yapışmadan daha güzel yoğrulacak. Güzelce bütün malzemeler birbirine geçti. Yumuşacık kıvamlı bir hamur haline geldi. Bundan biraz daha bulgur köftesi yoğurmak istiyorum. İç harcım çok güzel soğudu. Dilerseniz akşamdan yapıp küçük parçalar halinde şöyle buzluğa koyduğunuz zaman daha rahatlıkla da içini doldurabileceksiniz. Tahtamın üzerine güzelce streç film serdim, bir poşetle serebilirsiniz. Bu şekilde elimi hafiften ıslattım. İnce bir şekilde hamurumuzu açalım. Üzerine yine ince bir poşet ya da streç film geçirebilirsiniz. Şöyle hafiften yaydığım hamuru bir merdane yardımıyla açıyorum. Tek tek uğraşmadan bu şekilde daha pratik olacak. Çok kalın olmasın, çok da ince olmasın. Parlak bir bardak ya da bir çay tabağı büyüklüğünde hamurumuza şekiller verelim. Bu şekilde dediğim gibi daha da pratik olacak. Hafiften kesiyoruz. Poşetimizi yavaşça kaldırıyoruz. Kenarındaki fazlalıkları alalım. Bu şekilde kolaylıkla kalkacak. Şöyle bir tatlı kaşığından az iç harcımızı boşaltalım. Elimi hafiften ıslattım. Tıpkı poğaça yapar gibi pratik bir şekilde hamurumuzu kapatalım. Bu yöntemle inanılmaz kolay. Bütün hamurlara aynı işlemi uygulayalım. Güzelce bastıralım ki açılmasın.
Bütün köftelere aynı işlemi uygulayalım. Bu arada hemen de denemek istiyorum. Acaba çatlayacak mı, açılacak mı? İçerisine yağ koydum. Dilerseniz haşlama da yapabilirsiniz. Derin bir kabın içerisine yağımızı aldık. Yağı aşırı derecede kızdırırsanız çiğ kalacak, dışı da çabucak yanacaktır. O yüzden kızdıktan sonra alt üst olarak kızartalım. Şöyle güzelce bakın, hiçbir çatlama patlama yok. Alt üst çevirelim. Güzelce kızartalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Ocağın altını kapattım çünkü yağ kızgın, hala içinde pişiyorlar. Hemen süzgeç yardımıyla alalım. Hemen şöyle ilk kızarttıklarımı size göstermek istiyorum. İçi sulu sulu, dışı çıtır çıtır ve yumuşacık. Daha hala devam ediyorum açmaya. Bu şekilde gerçekten inanılmaz kolay diyeceğiniz bir içli köfte tarifi. Bütün malzemeleri hazırladık. Güzelce Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Sulu köfteleri una güzelce batırdım, yaydım. Bu şekilde düz bir şeyin üzerinde düz bir tabak olabilir, düz bir kalıp olabilir. Buzluğa koyduğunuz zaman donduktan sonra dilediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Bunları dediğim gibi bulgurlu köfte yaptım. Aynı harçtan. Bunları biraz içli köfte şekli vererek yaptım. Bunlar yine aynı şekilde aynı köfte harcıyla patatesli sulu köfte yapmak için iri iri yapılmış köfteler. Bunları da yine aynı şekilde buzluğa kaldırmak için donduktan sonra dilediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Bunlar da kızaran içli köftelerimiz, yanında limonla, maydanozla servis edebilirsiniz. Çıtır çıtır. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar. Rabbim bütün herkesin ibadetlerini, oruçlarını kabul etsin. Mutfağınızdan yemek kokuları eksik olmasın.